Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı güzeller güzel oyuncumuz Birce Akalay'dan muhteşem videolarla, muhteşem paylaşımlarla, en güzel karelerle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun, güzel oyuncumuzun özel görüntülerinden, özel karelerinden, en tatlı ve en keyifli paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.